Bu türküyü dinleyenin kafasında bir soru beliriyor. Kim bu Kiziroğlu Mustafa Bey? Kırata mecal vermiyor. Nigar kim? Hanım kim? Kim bunların hepsi? Bu sorular daha derin yer etmeye başlıyor. Köroğlu'yla ne ilgisi var Kiziroğlu'nun? Bu merakı gidermek için Kiziroğlu Mustafa Bey hakkında bilgi verelim. Kizir, Kars'ın Susuz kazasına bağlı bir köydür. Bu köy, Kizir Dağları'nın geniş eteklerinde kurulmuştur. Güneyini büyük otlak ve çayırlıklar kaplamaktadır. Köyün dört bir yanından soğuk pınarlar fışkırır. Köy, belli belirsiz bir sırayla düz, toprak damlı evlerden oluşmaktadır. Kimi evler beyaz badanalı, kimileri balçık sıvalı, kimileri de taş yapılıdır. Köyün hakim bir yerinde bir kale kalıntısı vardır. Köylüler Köroğlu'nun kalası derler buraya. Kiziroğlu Mustafa Bey de bu köyde yaşamış, burada efsaneleşmiştir. Kiziroğlu hakkında köyün yaşlılarının anlattıklarını ve çeşitli söylentileri aktaralım şimdi de. Söylentiye göre şimdiki Kiziroğlu köyünün yerinde birbirinden uzak 20-25 kadar ev bulunmaktaymış. O zamanlar burada yaşayan insanların başında bulunan kişiye Kizir derlermiş. Kizir, muhtar demektir. Gün gelmiş zamanın Kizir'inin ünü tüm Anadolu'ya yayılmış. Tüm kötüler ondan korkar olmuş. Gel zaman git zaman Kizir'in bir oğlu olmuş. Adını da Mustafa koymuş. Daha küçükken iyi at biner, kılıç kuşanır olmuş. Bütün çocukluğu Kizir Dağı'nda at binip avlanmakla geçmiş Mustafa'nın. O da babası gibi büyüyünce namlı bir yiğit olmuş, haksızlık ve adaletsizliklerle savaşmaya başlamış. Zaten onun bulunduğu çevrede kimse haksızlık etmeye cesaret edemezmiş ya. O sırada batıdan doğuya gelen Köroğlu, Kizir Dağları'nda Ferro Deresi'ne yerleşmiş. Amacı doğudaki haksızlıkları yok etmekmiş. Bir gün Köroğlu at gezisinde Kizir köyünü görmüş ve buradaki adaletsizlikler de benden sorulur deyip köyde bir kale kurmuş. İşlerinden dolayı bir müddet köyünden ayrı kalan Kiziroğlu, köye döndüğünde Köroğlu'nun kalesini görmüş. Sinirlenmiş. Köroğlu'nun yanına gidip sertçe çıkışmış. Sen kim olasın ki benim yurdumda saltanat süresin? Her ikisi de birbirini kötü insanlar olarak biliyormuş.
O zamanın adaletine göre iki yiğit dövüşür, galip gelen diğerini öldürüp savaşı kazanırmış. Köroğlu ve Kiziroğlu günlerce at üstünde kavga etmişlerse de yenişememişler. Attan inmişler, yerde mücadele etmişler, yine yenişememişler. Bu sırada Köroğlu'nun adamlarından biri Mustafa Bey'in koca cüssesini fark etmiş, ürkmüş ve sazını eline almış şu dizeleri söylemiş. Haykırdı çıktı meşeden, ay tutuldu temaşadan, öleceğim endişeden, Köroğlu belki yenilir. Göstersinler metahları, hem zırhı hem silahları, değişsinler külahları, haklı yere ölüm şandır. Kılıç kavgasında da bir sonuç elde edemeyince güreşe başlamışlar. Soğuk bir pınarın kenarında kıyasıya bir mücadele daha başlamış. Aynı anda Mustafa Bey'in atı Alapaça da Köroğlu'nun atıyla dövüşmekteymiş. Güreşin en kızgın zamanında Mustafa Bey şöyle bir geri bakmış ki ne görsün. Atı Alapaça Köroğlu'nun kıratını alt etmiş duruyor. Bu durumda Mustafa Bey, "Ola benim atım Köroğlu'nun atını alt etti. Ben Köroğlu'nu alt etmezsem benim halim nice olur" demiş ve gayrete gelip Köroğlu'nu yere vurmuş. Tam kamasını çıkarıp vuracağı sırada Köroğlu mahzun mahzun Mustafa Bey'in yüzüne bakmış, "Dur yiğit, bana biraz mühlet ver, yiğitlerimi görüp karımla helalleşeyim" demiş. Bunun üzerine Mustafa Bey onu bırakmış. Köroğlu eve gelip olanları karısına sazlı sözlü anlatmış. Bir atı var alapaça, mecal vermez kırat kaça. Az kaldı ortamdan biçe, ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Hay eden de haya teper, huy eden de huya teper. Köroğlu'nu suya teper, ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Bir fendinen geldi geçti, Kiziroğlu Mustafa Bey. Hışımı dağı deldi geçti, ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim? Mustafa Bey çok sinirli bir yiğit olduğundan Köroğlu'nu takip etmiş ve karısına söylediklerini kapı aralığından dinlemiş, duygulanmış, utanmış.
Kapıyı çalıp içeri girmiş. Köroğlu Mustafa Bey'i karşısında görüp her şeyin bittiğini sanırken Mustafa Bey Köroğlu'na sarılıp onu öpmüş ve kardeş olmuşlar. Mustafa Bey, sen benden daha yiğitsin Köroğlu demiş. Köroğlu da ben artık buralardan gideyim Mustafa Bey. Artık buralarda senin gibi mert, yiğit bir kardeşim var demiş ve 3 gün içerisinde köyü terk etmiş, batıya yönelmiş. Kiziroğlu Mustafa Bey yıllarca namını sürdürmüş, köyünü genişletmiş, ölümünden sonra da bu köye Kiziroğlu adı verilmiş. Kuşkusuz Köroğlu'nun Bolu dağlarından çıkıp da Kars'a gelmesi o zamanın koşulları göz önüne getirilecek olursa olanaksızdır. Ama halk duyusu, halk anlayışı ve düşüncesi iki yiğidi Doğu Anadolu'nun bağrında birleştirmekten zevk duyuyor. Onları önce çarpıştırıyor, sonra da birleştiriyor. Bu Anadolu insanının kahramanlara verdiği değere bir örnektir. Hiçbir zaman Köroğlu'nun Bolu'dan Kiziroğlu'na gelmiş olması düşünülemez. Olsa olsa Doğu Anadolu halkının batıda adını duyuran Köroğlu'na karşı çıkardığı bir kahramandır Kiziroğlu. Şu da bir gerçektir. Kiziroğlu efsanesi tepeden inmemiştir. Bir olayın sonucudur. O halde böyle bir yiğit yaşamıştır, ün almıştır, haksızlara boyun eğdirmiştir. Halk da böyle bir efsaneyle Kiziroğlu'nu yaşatmakta, onu sevgi ve saygıyla anmaktadır.